Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber koltuk pistonunun şu siyah kısmı nasıl çıkartılır onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bunun için gerekli olan tek malzeme tornavida arkadaşlar. Arkadaşlar hepsinden önce videomu beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar şurada gazoz kapağı gibi bir şey var arkadaşlar. Bu gazoz kapağı gibi olan şeyi sökeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi şurada bir şey var. Bu üstteki. Bizim bununla işimiz yok arkadaşlar. Şurada bir boşluk olan kısım var. Şöyle orayla işimiz var. Oranın üstünde de bir tane demir var. Oraya tornavidayı koyun arkadaşlar ve geriye çektiğiniz an böyle fırlatıyor arkadaşlar. Kendi kendine. Gördüğünüz gibi şu an elimde arkadaşlar. Bir tane pul var. Pulu da arkadaşlar sökün. Sökemezseniz eğer arkadaşlar çekmeye çalışın, düzeltin ve sökülür zaten. Arkadaşlar ben sökeceğim hemen. Arkadaşlar pulu söktüm ben. Gördüğünüz gibi. Şöyle arkadaşlar yavaş yavaş çekin arkadaşlar. Ben çekiyorum şu an. Arkadaşlar bakın elimde şu an. Arkadaşlar içinde de iki tane de takoz var arkadaşlar. Şunları da sökün arkadaşlar. Bir tane de aralarında somun var arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu işlem çok basitti. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar beğeni atıp yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.